Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert Yılmaz. Arkadaşlar şimdi size alacalı karganın yuvasını göstereceğim. Bunlar da yavruları. Bakın arkadaşlar. Oo, hala yumurtalar var. Bakın burada iki tane de yuvaya zarar vermeden göstereyim arkadaşlar. İki tane daha yumurta var. Bunlar acaba yabancı bir kuşun yumurtası mı? Bazen yabancı kuşlar da yuvalara yumurta bırakıyor arkadaşlar. İstilacı kuşlar. Anneleri falan ben fark ettiler herhalde. Bakın arkadaşlar ne güzel bir şekilde yapmışlar bakın. Ya, buraları ağaç dallarıyla, ondan sonra çamuru ağızlarına alıp yanlarını örmüşler duvar gibi. Ondan sonra içine de kökleri koymuşlar. Çok güzel bir ortam hazırlamışlar yavrularına. Yalnız burada iki tane yumurta var. Bu yumurtalar hala kırılmamış. Yani bu yavrular şu anda üç beş günlük herhalde ama bu yumurtalar niye çıkmamış onu bilmiyorum. Yavrularım şu anda tüysüz arkadaşlar. Ellemiyorum onları tabi. Bakalım bu yavrular büyüyecekler mi arkadaşlar ve bu iki tane yumurta ne yumurtası, çıkacaklar mı çıkmayacaklar mı onları göreceğiz hep beraber. Bakın böyle bir yere yuva yapmış. Suyun kenarı hemen. Anneleri de burada daha demin ama beni görünce kaçtılar herhalde. Onlar da buralardadır büyük ihtimalle. Bakacağız zamanla bu yumurtalar ne yumurtası? Yavrularımız büyüyecek mi? Bu bir alacalı karga yuvası. Bakın arkadaşlar anneleri de orada. Anne ve babası. Bakın biri şu toprağın üzerinde. Biri de şurada. Sürekli yuvayı kontrol ediyorlar. Arkadaşlar şimdi bir tane yuva fark ettim. Normalde bu yuvanın arkadaşlar bu otların böyle yeşil olması lazım bu dönemde. Ama işte bu sene kuraklık olduğu için otlar kurumuş. Ve yuva böyle açıkta kalmış. Yuvada yavrularımız var. Üç tane küçük minnak. Bir tane de yumurta var. Demek ki bu yumurtanın içi boş. Yavrularımız da çok güzel arkadaşlar. Ama yuva böyle açıkta kalmış. Gerçekten bayağı bir ufaklar.
Şimdi arkadaşlar kuzuları buraya bırakmayayım. Kuzuları ve köpekleri yuvaya zarar vermesinler. Normalde arkadaşlar bura böyle uzun otlar oluyordu. İşte otlar kuruduğu için zavallılar böyle dışarıda kalmış. Arkadaşlar bir yuva daha buldum. Şimdi drone'la yanına gideceğim onların. Yuvada yavrular var. Kartal yuvası herhalde arkadaşlar. Biraz önce kartal ya da şahinler burada uçuyorlardı. Bakalım. Arkadaşlar bunlar kartal mı? Şahin mi? Şahin de olabilir arkadaşlar. Kartal da olabilir. Ama bunlar bizim e, kartallar gibi değil de, bizim şahinler gibi değil de güzel bir yere yuva yapmışlar. Bizimkiler ufak bir taşın üzerine yuva yapmışlardı. Bu koskocaman bir taşın üzerine yuva yapmış. Buraya yırtıcı bir hayvanın gelmesi imkansız. Yani yüksekliği bayağı bir var. Bunun yeri gerçekten güzel. Bir de bunlar bizimkilerden biraz büyükler. Bayağı bir büyükler bizimkilerden bunlar. Baksanıza. Yuvayı da bayağı güzel yapmışlar. Korunaklı yuva. Drone'u tam sabitleyemiyorum arkadaşlar. Yakına gelince biraz sıkıntı çıkarıyor. O yüzden kusura bakmayın. Biraz acemiyim. Yavrular bayağı büyük. Bunlar yakında arkadaşlar yuvadan uçarlar. Ama çok güzeller gerçekten ya. Bayağı da güzel beslemişler arkadaşlar bunları. Anneleri. Bakın bu ikisi hiç kalkmıyor. Yani bu çok atik. Yerleri harika. Tam bir gölgelik burası. Yağmurdan da korunuyorlar. Ama bizimkiler normal bir taşın üzerine yapmışlardı. Bayağı bizi yordular. Yalnız bunların yer seçimi mükemmel. Harika. Büyük ihtimalle de bunlar şahinler arkadaşlar. Kartal da olabilir ama kızıl şahin olabilir bunlar. Büyük ihtimalle. Biraz korktular.
Aslında her sene burada arkadaşlar e, yavru var muhakkak. Bura bildiğim bir yer. O yüzden bu tarafa geldim. Her sene illaki bu taşta yavru var. Ama tabii hiçbir sene bu kadar yakına gelememiştim. Yani yavruları uzaktan görebiliyorduk ama drone alınca artık net bir şekilde gördük. Bakın şuraya. Ne güzel taşın oraya yapmış yuvasını. Bayağı güzel bir yer. Kuzularımız da burada biraz su içer. Biraz otlarlar. Buranın manzarası da çok güzel arkadaşlar. Bakın göl de var. Suyu da böyle be, çok berrak. Biraz bunları çevirelim de. Drone gerçekten bayağı bir işe yarıyor arkadaşlar. Hem e, göremediğimiz yerlere gidiyoruz. Hem hayvanlarımızı çeviriyoruz. Bize bayağı bir yardımcı. Yani bir çobana bedel drone. Bakın hayvanımızı hemen çevirip getiriyoruz istediğimiz yerde olursa olsun. Hoppala. Sonra arkaya bakıyoruz. Kurt gelmiş mi gelmemiş mi diye. Aklımızda bir soru işareti kalsa hemen gidip bakıyorum drone'la. Bayağı bir işe yarıyor yani gerçekten. Bir de hayvanlar bayağı bir topluyor. Artık hiç yorulmuyorum. Yeni bir çığır açtık. Bundan sonra çobanlık artık drone olacak. Bir yerde oturuyorum arkadaşlar, bir tepenin başında. Hayvanları bunda e, yönlendiriyorum. Çok işe yarıyor. Ama bu arada birazcık drone alıştıra bakın kerata kaçmıyor. O yüzden fazla drone haşır neşir etmiyorum hayvanları arkadaşlar. Uçuruyorum, direkt hemen kaçırıyorum. Çünkü alışıyorlar zamanla. Ama bayağı bir yardımcı. Yoksa burada koş, koşuştururduk. Kartallara bakam bakamazdık. Aslında bayağı korkanlar var da birkaç tane kuzu var. Hiç kaçmıyorlar ya. Hayvanımızı bir toparlasak ondan sonra bir daha bakacağız yuvaya. Detaylı bir şekilde. Burası eski bir maden arkadaşlar burada. Ee, burası öyle oluşmuş. Burası eski bir maden. Kazmış bırakmışlar burayı. Sonra su birikmiş burada. Böyle birkaç tane daha ağaç çıkmış. Su olduğu için.
Koyunlar, kuzularımız da gelip su içiyor arkadaşlar. Gayet güzel. Ama biraz korkuyorlar gerçekten. Birden timsah mimsah çıkar diye. <laughs> Gundular gibi. Suyu çok güzel. Tertemiz. Yukarıdakileri de arkadaşlar getirelim. Şu arkaya bir bakalım. Onlar da gelip biraz içsinler. Çeviriyorum. Bir daha gidiyorlar keratalar. Taş tane dibinde beyaz onlar otlarlar. Biz de ya yuvaya bakarız yine. İnşallah kartallar gelmezler ya. Bunlar drone düşürebilirler. Diğer yuvadakiler alışmışlardı da bunlar birazcık daha azemiler. Ama gerçekten bayağı güzeller ya. Büyüyünce avcı bir kuş olacak arkadaşlar. Zaten büyümüşler de. Desenleri falan harika. Yani ilk kez böyle bu sene böyle yakından görebiliyoruz arkadaşlar bu kuşları. Önceden hep uzaktan görüyorduk. Böyle inceleme şansımız yoktu. Şu an kaç tane var, nasıllar, büyümüşler mi? Hepsini inceleyebiliyoruz. Drone bizim işimize bayağı bir yarıyor. Biraz korktular ama. Arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Bakalım nasıl videolarla karşılaşacağız. Hep beraber ben de merak ederek izliyorum. Çünkü her gün başımıza farklı bir olay geliyor. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.